Velet. Velet. Küçük meletim bakayım, küçük melek. Anam düştü. Düştü.
Kameralara oynuyor.
Merhaba.
Sen kameracı bir misin, iki misin?
Kameracı 2.
İki.
Bu en büyükleri.
Gidiyorlar.
Gel. Kameracı 1 merhaba. Pardon, kameracı 2. Selam. Bak bu Nisoş. Selam verelim başkana.
Nisa arkadaşlarına tanısana köpecikleri ve arkadaşını.
Bak selam veriyoruz sana Nisoş. Ne oldu?
<laughs>
Sen de mi alayım gel. Gel alayım ha.
Gel. Gel.
Ay.
Gel. Anne senin elini uzatmış şöyle.
Ana, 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 ana.
Tamam, uzatırım.
<laughs> Bak bir. Bak böyle elini uzat. Elini uzat anne.
Ama şimdi telefon tutuyorum.
Hayır, bu değil.
Hayır, şu an telefon tutuyorum, olmaz. Hayır. Ne söylemek istersin?
Totona, totona.
Sevdin mi?
Tutiş. Tutiş. İneklerin oraya şeye giriyor. Bahçeye oradan gene ya gidiyorlar geliyorlar.
O inekler kimin?
Bayram abi.
Nisa, dedenin inekleriymiş.
Bakalım oradalar.
Bakalım mı? Hadi gelin ineklere bakalım.
Ben görmüştüm babamla.
Girebilirsek girelim.
Ben görmüştüm babamla gittiğimizde be.
Hadi Emir abinin ineklere bakalım.
Açarız gireriz severiz. Ama bunlar da gelir peşimize.
Gel.
Çünkü girdiler oraya çoktan.
Gel, onlar gelir anneciğim.
Gel. Gel.
Bunları unuttum. Gel. Ah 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 ah. Ah ah. Al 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 al.
Nasıl koşuyor şapşal.
Koşuyor bak.
Hadi Papi gel.
Gel.
Sırada inekler var değil mi Nisa? Bu da bizim yaşlı papimiz. Çirkin. <laughs>
Peki.
Vurma anneciğim.
Vurmuyorum seni.
Sevdiğini biliyorum ama o biraz yaşlı.
Geliyorlar.
Gel buraya Nisa'cığım, inekler geliyor.
İnekler geliyor.
İnekler.
Gel gel.
Diğeri alttan geliyor galiba Bayram amca.
Hocam sen de mi?
Evet. İnecikler geliyor Nisoş.
Bu da bizim. Bu da bizim ineklerimiz.
Dedene sor bakalım adı ne? Bu da bizim küçük spa.
Diğeri nerede? Diğeri yok.
Bekle Nisoş.
Anne bize
<laughs>
Buradan geliyor Bayram amca.
gidecek.
İnekler köpeği kovalıyor. Nisoş büyüye yaklaş. <laughs> Söyledim işte sana Emir diye. Hayır, çok çirkinsin.
Boynuz atsaydı ben uçuyordum şu an. Gel gel gel.
Ayşe. <laughs>
Gel.
Nisa adı Ayşe'ymiş küçük buzağının. Ayşe'yi çağır. Geliyor.
Ayşe.
Gel oğlum gel. Gel.
Ayşe.
Gel. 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 Gel.
Bu da annesinin yanına gidiyor.
Çağırıyor.
Gel köpekler çıkıyor Ayşe.
Yüzüne falan sürme, tamam mı?
Aa Nisa'yı buzağa bindirelim. Buzağı onu götürür aslında.
Tamam, bindirelim onu Nisoş'u.
Hayır.
Bir kere oturabilirsin. Oturabilirsin. Ayağımı yaladı. <laughs>
Yalayabilirim.
Benim her yerimi yaladı bak. Saçımı bile yaladı.
Jöle sürmene gerek yok Emir.
Evet.
<laughs>
Bak böyle. Salıyorum.
Burası da bahçemiz.
Kimin bahçesi?
Bu taraf. Bu tarafta.
Babaannenin değil mi?
Evet. Bayram dedim ki
Evet, aynı beraber mi yapmışlar? Sor bakayım.
beraber mi yaptınız?
Ortak ortak.
Gel. Papi giydi valla. Papi de giydi bakın.
Buralar mısır değil mi Nisoş?
Benim papi giydi valla bak.
Evet. Papi sensiz yapamıyor. Bu nedir?
Patlıcan.
Burada ne var?
Al bakalım yiyeceğim mi?
Biber.
Kopartma anneciğim.
Kopartacağım.
Yiyen şuraya bak.
Anneannem, dur babaannen koparsın. Daha küçük o.
Acı mıdır?
Küçük o.
Yok yok öte yandan başla.
Ay sen kopar.
Küçük anneciğim, babaanne.
Bunlar mı?
Sen kopar.
Çok güzel. Beğendin mi salatalık? Çok güzel yapmışım babaanne.
Bak.
Evet.
Büyük ısırdım şunu.
Bunlar pırasa.
Bayram dedim takip edeyim hadi.
Bu da benim dedem. Değil mi?
Dedem mi? Tanışır bizi dedenle o zaman.
Bir şey tuttu.
Babamın babası da. <laughs>
Babamın babası. Ben de salatalık yiyorum.
Afiyet olsun.
Ağzımda var, hala çiğnemedim.
Hazırlamadık ki nereye? Ha, köy ocağında.
Evet, köy ocağında Sinop mantısı yapıyoruz.
Üstünü açsana var kaynar.
Nisa'cığım tavukların da varmış senin.
Kapıyla çekmiyor musun Nisa'yı?
<laughs>
Çektik, Papi'yi sevdi babaannesi.
İçi bir yoğun koz.
Böyle korkmuyor. Ben sağacağım da dün akşam gelmiş benim yanıma.
İnek mi sağacaksın?
Hayır.
Ya bırak sen öğrensin.
Hayır mı? Deden sağacak diyor. Sağmak istiyor musun? <laughs>
Sağlı mı sen annesi?
Hadi birlikte dedeyle sen dede sensin. Sen de bak ona izle öğren.
Artık 5 yaş diyecek.
Kanı kapatsak da kapatmasak da.
İnekleri beğendin mi? İneklerin adını sorsana dedene.
Ha bak yavru.
İneklerin adı ne? Bir tanesi Ayşe değil mi?
Evet, diğerlerini sordu dedene.
Diğerlerinin ismi ne?
Biri Necla.
Necla.
Küçük olanın adı neymiş?
Hangi bu yavru mu?
Hatırla.
Yavru Ayşe'ydi değil mi?
Evet.
Ha.
Necla diğeri?
Fatma. <laughs>
Neymiş isimleri?
Necla, Fatma ve
B.
Ayşe.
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 <laughs>
Buraya mı geldin?
Bize 3 yaşta sınıfa gidecek ve bize 5 yaş diyecekler.
Ha. Çektin mi onu?
Ne?
İneklerin yanına kovalarsan ölür o. İnekler bir basar var ya ona.
Babaannem bazen kullanmıyor. Kullandım kaşıkları bir daha kaşık böyle yaptım. Bir şey yapmadım.
Güzel olmuş mu?
İneklerin süt sayıyor değil mi şimdi? Hani Valen dedem süt sayıyor şimdi değil mi?
Evet.
Sağacaksın sen.
Denemek ister misin?
Gel. Gel.
Sen de yaklaş Taner.
Geç geç dedenin yanına geç.
Babanla beraber hadi. Baba senden destek alsın. Sen de kontrol edersin değil mi?
Hayır mama.
Korkma bak. Bir şey yapmıyor ki.
Yapmayacağım. Baba yapmayacağım.
Hani yapacaktın?
Vazgeçtim.
Vaz mı geç? Nasıl yapıyor deden? Bızıt bızıt.
Şöyle çekip yapıyor.
Öyle mi yapıyor?
Tut bakalım sen de. Sağ mı? Tut bakalım.
Hayır.
Gel tut gel.
Kovayı tutuver dedene.
Gel tut. Bak deden nasıl sağıyor gördün mü?
Bu çok da sıkıyor değil mi?
Evet.
Nerede dediğin böyle kaçmazsa saldırır.
Buzağı sevelim mi?
Camiden geldikten sonra gideceğim.
Ağacın arkasına saklandı.
Nisa sırtına binsin.
Sırtına
Yok ya.
Vay şöyle.
Yok.
<laughs>
Hadi bana bakın.
Dur, korkma korkma, ben buradayım, ben buradayım.
Dön dön.
Baba hayır.
Nisa video çekiyorum seni. <laughs> Aç bacaklarını. Aç bacaklarını. Ata biner gibi hadi.
Öyle mi yapayım?
<laughs> Evet, ata biner gibi hadi. Nisa. <laughs> Ağaç da ölecek.
Bırak bırak.